Merhabalar canlar, Gamesdepot kanalına hoş geldiniz. Ben Alper. Bugünkü videomuzda bir yetenek destesi var. Silahşör evrimi ile kraliyet domuz evrimini kullanıyoruz. Aynı zamanda tabii ki buz golemi, top, buz ruhu, iskelet, çerezlerle de destekliyoruz. Hazırsanız başlayalım. Klasik üç tane maç yapacağım. Bakalım neler olacak. Artık şu an sanırım üçüncü ligdeymişim. üçüncü ligden de zaten yakın zamanda atlarım diye düşünüyorum. Şimdi şöyle tomruk atalım. Şimdi desteği de bilmiyorum. Direkt prensesle açılış yaptı adam ya. Genelde buz golemini öne defans yapıp şu şekilde yapalım. Burası tutar orayı. Şu şekilde güzel bir savunma yaparız. Alev topunu da atayım fişekçiye doğru. Güzel hasar verdik. Bundan sonra savunma olacak. Şöyle domuz artı buz ruhu atalım. İskelet attım prensese. Prenses demişim, buz golemine. Biraz yürüsün. Şöyle tomruk atalım. Tamam, biraz iksir biriktireceğiz. Çok hızlı harcadık ama şöyle buz golemi atarsam sanırım bir kare arkaya attım. Bir kare öne atsam şu hasarı almayacağım. Benim hatam. İksir biriktirelim, çok harcadık. Bir şey atmayacağım. O da şu an bir şey atarım diye bekliyor muhtemelen de. Atalım. Domuz evrimi döndürelim. Düş, düşeşin şeyi bitti zaten. Güzel vurduk. Düşeş de şey ya. Slasher. Tomruk atmak zorundayım. Savunmak amaçlı. Şimdi prenses gelebilir mi? Şöyle buz golemi attım. Güzel. Fişekçimiz var, unutmayın. Onda bir iskelet atılabilir ama. Şeyle. Şöyle atalım. Buz ruhu. Tomruk. O kule gitti ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani çok istediğimi yapamadım. Çok erken iksirlerimi kaybettim.
Let's go.
Yani bu onu orayı yıkar. Her türlü. Uzaktan silahşör atalım. Biraz savunmada kalmamız lazım. Tomruk atalım. Tomruk da boşa gitti he. <laughs> Şimdi burada haydut atabilir. Attı. Doğru tahmin yaptık. Böyle buz domuzu. Buz domuzu. Buz domuzu güzel olurdu ha. <laughs> Bir silahşör de. Burada önemli olan silahşör döndürmek canlar. İskelet de attım. Şöyle bir tomruk. Şuradan bir buz. Kraliyet domuzu artı buz ruhu atalım. Şöyle evrim. Top. Buz ruhu. Soğuma yapalım ki sıkıntımız olmasın. Topu hesaplayamadı iyi bir şekilde. İskelet artı silahşör. üç iksire döndük. Arkadan buz. Uçan ruh. Uçan uçan ruh. Bugün çok güzel konsepte gidiyorum ya. Şöyle böyle topu atalım. Top. Tomruk. Bir yerle topu daha. Şöyle bir iskelet. Top tekrar. yirmi beş saniye kaldı. Öndeyiz hasar olarak. Tomruk. Buz ruhu. Domuz attım. Alev topu. Ve aldık sanırım. Evet. Bayağı uğraştırdı. Bazı yerlerde hata yaptım ama en azından hani kazandık yani, ama topladık. Sıkıntı yok. Bir sonraki maça geçiyorum. Evet, Van diye biriyle eşleştik. yedi yıllık bir oyuncu. Yani yedi yıllık bir hesap en azından. Bol şans diledi. Biz de bol şans dileyelim. Bazıları bilerek bol şans atıyor. Sen cevap verirken kart atıyor ama ee, bu belki de öyle olmayabilir. Arkadan silahşör. Bir tık da arkadan silahşör atsaydım daha güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Şimdi kraliyet hayaleti geliyor ya. Şuradan bir buz golem atalım. Sağdan da kraliyet domuzu atalım. Çünkü mega şövalye çıkarttı. yedi iksir harcadı orada. Bu arada buz golemine dönmedi. İnanılmaz ya. Minyonlar işi bozuyor. Ana kule aktivasyonu yapabilirim normalde.
Şöyle silahşör atalım. Şöyle bir buz ruhu. Ana kule aktivasyonu. Tamam. Çok hasar aldık ama yani ana kule aktivasyonu yapacağım diye dünyanın hasarını aldım yani. Hiç bekletmeden kraliyet domuzu artı, aslında şöyle bir buz, buz golemi artı kraliyet domuzu yapalım. Tomruk. Silah madenci. Madenci yenebilemedik bu arada. Bir buz golemi atalım. Savunma yapmamız lazım. Mega şövalyesi var. Çok avantajlı. Yani iksirlerimi çok hızlı harcadım. Savunacağım diye. Hatamın farkındayım. Bakalım alabilecek miyiz? Hatasız oynarsak kıvırırız da. Hata yaparsak Mortingen olur arkadaşlar. Orta top attım. Duvar yıkıcı ikiye bölüyor doğal olarak savunmayayım diye. Şöyle evrimi, evrimli mega şövalye, evrimli şövalye atalım. Şey, silahşör. Güzel vurur çünkü. Şöyle atalım. Şöyle döndürelim. Bir silahşör daha geldi. Top atmadım. Güzel, hemen kraliyet domuzu evrimli. Buz ruhu. Şöyle bir tomruk. Güzel hasar verdiğimizi düşünüyorum. Şöyle atmak zorunda kaldım. Alev topunu alacağız orayı da bakalım. Top attım. Aman aman ha. Böyle saçma sapan hareketler yapmayın. Beni sinirlendirmeyin. <laughs> Tut şunu tut. Alev topu. İskelet. Vay be. Yani gene hatalıydım. <laughs> Ama yine topladık yani bir şekilde. Son maçtayım. Bu arada deste güzel bence. Yani yetenek destesi sonuçta. Beni yar beni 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 sar beni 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 al beni. <laughs> Adam beni koymuş, ne yapayım? Adam silahşöre zehir attı ya. Bilmiyorum, bana çok pahalı gibi geldi. Şu anda alev topunu çıkarmayacağım. Şöyle atalım. Ya bak görüyor musun? Tomruk atıyorum, adam iskelet atıyor ya. Alev topu attım bu arada.
Buz golemi artı domuz güzel oluyor bu arada. Havan savunma amaç, savunma amaçlı havan attı. Bir tane vuracak gibi. Bir tane vuracak abi. Benim şu an kraliyet domuzunu döndürmem lazım. Zehri erken attı Allah'tan var ya. Allah'tan erken attı zehri. Hadi bakalım. Ya tam buz ruhu attım. Varil attı ya. Güzel. Tomruk çıkarmadım bak. Bir şey atmayacağım şu an. Bir yürüsün. Önden attı, ilginç. Şöyle atalım. Zehir dışına silahşör. Tomruk çıkardım. Adam da bitmiyor he kartlar. İskelet çıkardım. Tomruk geldi. Silahşör. Güzel. Buz ruhu. Uç, uçuyoruz. Tomruk geldi. Top. Silahşör. Buz golemi. Buz ruhu. İskelet. Bir top daha. Tomruk. Güzel. Makine olduğu için hasar veremez. Buz golemi. Çok iyisin. Şöyle bir buz kraliyet domuzu atalım. İskelet. Silahşör. Tekrar buz golemi. Buz ruhu. Tekrar domuz döndü. Bir domuz daha. Baskıya devam. Tomruk.
Alev topu. Top attım ama ıh, havana dokunmayacak. Buz golemi atalım hemen. Geldi. Biraz daha bekliyorum. Hemen top. Abi evrimli de ne uyuz bir şey ya. Hı. Vur abi, vur vur vur. Vur bir tane, tamamdır. Aldık. Uf. Var ya. Klan yani kıran kırana geçiyor mücadeleler. Çünkü yeni sezon olduğu için iyi oynayanlar da alt liglerde oluyorlar. O yüzden çok güzel mücadeleler oluyor. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız.